Evet gençler, hecenin beş şairiyle yani beş hececilerle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz beş isimden bahsedeceğiz. Adı üzerinde zaten hecenin beş şairinden dedik. Bakın biz bu isimleri şöyle Fehoy diye kısaltıyoruz, tamam mı? Bakın Fehoy diye kısalttık. Arkadaşlar kimdir bu Fehoy? Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç'tır. Gençler iki bin yirmi üç A Y T'de bu beş hececilerin bir tanesinden soru geldi. Şimdi beş hececiler Milli Edebiyat döneminde ve Birinci Dünya Savaşı yıllarında şiir yazmaya başlamıştır. İlk şiirlerini hepsi aruz ölçüsüyle yazıyor. Bunu sakın unutmayın. İlk şiirlerinin hepsini aruz ölçüsüyle yazıyorlar. Fakat daha sonra gençler hepsi hece ölçüsüyle yazmaya devam ediyorlar. Peki neyi kime örnek alıyorlar? Halk şiirini örnek alıyorlar. Fakat taklit ve öykünme yoluyla yola çıktıklarından şiirleri derinlikten yoksundur arkadaşlar. Yüzeysel şiirlerdir, tamam mı? Şiirleri basma kalıp ifadelerle dolu olup, yani sıradan, devamlı tekrarlanan, değişmeyen ifadelerle dolu olup şiirlerinin tek düze bir yapısı vardır. Anadolu'yu tıpkı Milli Edebiyat'ta olduğu gibi Anadolu'yu, Anadolu insanını anlatmaya yeğlemişlerdir. Memleket sevgisi, kahramanlık ve yurdun güzelliklerini yoğun olarak işliyorlar. Üslupları tıpkı milli edebiyatçılara benziyor. Yalın, açık, süsten uzak bir söyleyişe yönelmişler. Şiiri düz yazıya yaklaştırmışlardır. Arkadaşlar şiirin düz yazıya yaklaştırılması ne demektir? Uzun uzun dizelerle yazıyor demektir. Tamam mı? Bakın bunu sakın unutmayın. Şiirin düz yazıya yaklaştırılması demek, demek ki uzun dizelerle şiir yazıyorlar demektir. Hadi başlayalım. Faruk Nafiz Çamlıbel ile. Şimdi gençler Faruk Nafiz Çamlıbel adından en çok söz ettiren, bu grup içerisinde adından en çok söz ettiren kişidir. bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında yaşamıştır. Ve Beşhececilerin e, kuralları, maddeleri biraz önce bahsettiğim her neyse aynısı Faruk Nafiz'de de yer alacaktır. Şiirlerinde Anadolu'yu, memleket sevgisini işliyor. Aşk, tabiat, kahramanlık, milli tarih, ölüm ve Anadolu işlediği diğer temalardır. Gençler kendi şiirlerinde hem hece hem de aruz ölçüsünü görüyoruz. Şimdi diğer beş hececiler önce aruzla sonra tamamen heceye geçiyorlar ama Faruk Nafiz Çamlıbel kesin bir dönüş yapmıyor arkadaşlar. Her ikisi de var onda, tamam mı? Ve çok önemli onun sanat şiiri. Bakın onun sanat şiiri oldukça önemli gençler. Hemen şöyle bir Yuvarlak içerisine alalım. Sanat şiiri çok önemli. Neden? Çünkü burada bir beyanname var, burada bir manifesto var, burada bir bildiri var. Yani bizim şiirimizin mantığı şudur diye sanat şiirinde anlatıyor. Memleket edebiyatının bir felsefesini ortaya koymuştur. Cumhuriyet'in ilan edildiği yıl yani bin dokuz yüz yirmi üç senesinde Han Duvarları adında bir şiir yazıyor arkadaşlar. Han Duvarları şiiri. Bakın bu şiir çok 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 önemli. Anadolu insanını ve doğasını bütün çıplaklığıyla anlatıyor gençler. Yolculukta yazıyor bunu. Kayseri tarafına doğru bir yolculuğa çıkıyor Faruk Nafiz Çamlıbel ve görmüş olduğu o coğrafyayı direkt kaleme alıyor. Bu yüzden Anadolu doğasını, Anadolu hatta coğrafyasını da diyebiliriz. Çünkü bazı kaynaklarda coğrafya kelimesi de geçer. Çok gerçekçi bir şekilde ne görüyorsa onu anlatıyor. Bozkırını, bozkırını, yeşilini, bulutunu, doğasını bize anlatıyor. Han Duvarları şiiriyle. Şimdi bakın Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiiri soruldu. Gençler Han Duvarları şiiri. Ö S Y M kesinlikle bir üç yılda bir beş hececilerden birini soruyor arkadaşlar. Bakın bu sene A Y T'de çıktı. iki bin yirmi üç A Y T sorusudur. Ha demeyin ki hocam o zaman demek ki birkaç sene sonra sorulacak. Bilemeyiz arkadaşlar. Sorulabilir. İşte eserleri de burada. Arkadaşlar Han Duvarları, şiir kitapları, Dinle Neyden, Çoban Çeşmesi. Devam edelim. Gönülden Gönüle, Bir Ömür Böyle Geçti. Şarkın Sultanları, Suda Halkalar, Akıncı Türküleri ve Zindan Duvarları onun gençler öyküleri, pardon, onun şiirleri arasında. Devam edelim. Tiyatroları var. Özyurt, Canavar, Akın ve Kahraman olmak üzere. Gençler görüyorsunuz burada eserleri var. Bakın bilelim, Faruk Nafiz Çamlıbel çıkmış sorudur. Onu da unutmayalım, tamam mı? Faruk Nafiz Çamlıbel çıkmış sorudur gençler. Sanat şiirini sormuşlardı. Sanat şiiri, sanat başlıklı şiiri işte kim yazmıştır vesaire vesaire böyle bize anlatmıştı. Hadi bakalım devam. Gençler Orhan Seyfi Orhon, devam edelim. Ee, ilk şiirlerini aruzla yazıyor fakat daha sonra hece ölçüsüne geçiyor. Tamamen bir geçiş yapıyor. Yıldız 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 işte iki bin yirmi üç A Y T'de sorulan soru. Fırtına ve Kar'ın yazarı kimdir? Fırtına ve Kar adlı aruzla yazılmış başarılı bir şiir örneğidir. Hece ölçüsüyle yazmaya başladıktan sonra aşık tarzı nazım biçimlerini ele almıştır. Sade bir dille ahenkli şiirler yazıp milli duyguları işlemiştir ve Yusuf Ziya Ortaç ile birlikte Papağan, Güneş, Ayda Bir ve Çınaraltı dergilerini de çıkarmıştır diyoruz.
Devam edelim. Gençler şiiri var. Artık e, yani yıldız koyalım. Hatta Peri Kızı ve Çoban Çeşmesi, bu ikisini sordular gençler. iki bin yirmi üç A Y T, tekrar ediyorum. Fırtına, Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi şiirinin yazarı kimdir? Gönülden Sesler, O Beyaz Bir Kuştu, Kervan, diğer şiirleri. Devam. Halit Fahri Ozansoy. Gençler Halit Fahri Ozansoy Aruza Veda adlı şiiriyle karşımıza çıkıyor. Aruza Veda artık adından anlaşılacağı üzere artık aruzla yazmıyor, hece ölçüsüne yöneliyor. Çok derin bir melankoli var. Bakın hiç diğerlerinde olmayan derin bir melankoli ve karamsarlık var. Gençler me- melankoli de karamsarlığın bir diğer, bir daha ileri boyutu. Umutsuzluk, karamsarlık, hayattan zevk almama gibi karamsarlığın bir adım daha ilerisi gibi düşünebilirsiniz. Eserleri, Efsaneler, Cenk Duvarları, Paravan, Sulara Dalan Gözler, Sonsuz, Sonsuz Gecelerin Ötesinde, oyunları var, Baykuş, onuncu Yılın Destanı ve Hayalet gençler. Burada onun oyunlarında görebiliyoruz. Gelelim Enis Behiç Koryürek'e. Arkadaşlar Enis Behiç Koryürek'in özelliklerine bakalım. Hepsinde Faruk Nafiz Çamlıbel dışında hepsinde olduğu gibi önce aruzla daha sonra hece ölçüsüyle yazıyorlar. Şimdi konuya devam etmeden işte Bir Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, tamam bunların hepsi vardı arkadaşlar. Enis Behiç Koryürek'te bakın burada epik şiirler yazdığını biz görüyoruz. Tamam, epik şiirler. Bakın Enis Behiç Koryürek zaten E harfi var burada görüyorsunuz. Adında da E harfi var. Epik şiirler artı mistik şiirler diyoruz. Tamam. Bu ikisini böyle birleştiriyorsunuz. E harfi epik artı mistik. Tamam mı? İkle bitiyor hepsi. İk, mistik, epik. Bu şiirleri yazıyor. Aşk, milli duygular, tarihi kahramanlıklar şiirlerinin başlıcalarıdır diyoruz. bin dokuz yüz kırk altıdan sonra mistik şiire yöneliyor, tasavvufi şiirler yazıyor. Bakın diğer beş hececilerinin hiçbirinde böyle bir şey yok ama Enis Behiç Koryürek'te var. Miras ve Güneşin Ölümü onun şiirleri arasında. Geldik Yusuf Ziya Ortaç'a. Fıkralarıyla edebiyatımızda siyasal mizahın başarılı örneklerini vermiştir. Arkadaşlar buna bir yıldız istiyorum. Tamam mı? Bakın Akbaba Mizah Dergisi, buna bir yıldız istiyorum. Çok önemli. Bir sonraki sınavda neden Yusuf Ziya Ortaç sorulmasın? Çünkü diğerlerinden ayrılan bazı özellikleri var. Hiçbirinde siyasal mizah yok ama kendisinde var. Ve çok uzun soluklu olan siyasal mizah dergisi olan Akbaba dergisini çıkartıyor. Gençler Akbaba dergisini Google'dan bakarsınız nasıl bir dergi olduğuna, döneminde ne kadar güçlü bir mizah yaptığına, siyasi mizah yaptığını görürsünüz. Yine şiiri aruzla başlıyor, heceyle devam ediyor. Şiirlerin ana konusu aşk, sevgi, deniz ve şöyle virgül atalım, mehtaptır.
İşte eserleri de burada. Akından Akına, Bir Rüzgar Esti, Yanardağ, Aşıklar Yolu, Bir Servi Gölgesi, Cenk Ufukları, Cenk Ufukları, Kuş Cıvıltıları, Çocuk Şiirleri arasında. Tiyatro, Binnaz heceyle yazdığı ilk manzum piyestir. Kördüğüm, Latife, Nikahta Keramet, Göz Ucu Ucuyla Avrupa'da gençler onun eserleri arasında.